Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Tlancı'nın Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Tlancı'nın 6. bölümüyle hoş geldiniz. Ve sevindirmek için aşağıdan abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hazırsanız videoya geçelim. En son evin çatısı kalmıştı. O yüzden ağaç gitmiştik. Ağaç toplayalım. Bugün abim bir tane video attı. Onu da izlemeyi unutmayın. Toplayalım. Bu kadar yeter mi? Bugün çiftlik yapacağız ve evimizi tamamlayacağız arkadaşlar. Bugünkü şeyim o yani. Bu kadar yeter bence. Yeter de alsa da bilir. Bence yetmeyecek. Böyle de ev süs yapacağım şunları da çok güzel olacak. Al sana. Bir tane vurayım dedim. Güçlü saldırı yaptım. Evin çatısı bitmemiş. Böyle. Çok rahatlatıcı oluyor ya. Siz belki sesini duyamıyorsunuz ama blok koyunca çok güzel oluyor sesi. Alalım. Bak burası çift koltuk, burası da tek koltuk. Çok güzel bence. Bu artık hep benim evim olacak. Buradan taşınmayacağım da. Şuraya cam koyacağız. Geri şundan yapacağız. Tamam. Bir de ne yapacaktım? Meşale yapacaktım. Kömür var mı? Yok. Evimde var kömür. Böyle daha hızlı sanki. Dur. Aynen böyle daha hızlı gidiyor sanki. Oy. Dur, kömür alacağım.
Ya zaten varmış ki meşalem. Boşuna yaptık. Aslında boşuna da değil. İşte ne güzel. Yedek meşale oldu. <laughs> Oo. Şuraya bir tane. Şuraya bir tane. Ve şuraya bir tane. Ve şuraya bir tane. Güzel. Şöyle kalsak. Hepsini yetmez de yeteceği kadar hiç yetmedi. İnşallah bloklar yeter. Fakiriz, elimizle kazıyoruz arkadaşlar. Fakiriz. Fakir fukara. <laughs> Çalışma masası olacaktı. Onu alayım da. Çalışma masasını ne yaptınız lan? Üstümde mi? Ha, buradaymış. Ben bir kapı yapayım. Kapı yapayım da şimdiden. Şöyle koyayım. Hani şeyde yapacağız ya, özden böyle koydum da. Ne mantığı var? Alayım ben bunu tekrardan. Bunlar da taş arkadaşlar. Bakın iyi izleyin. Taş kürek olacak. <laughs> Bunlar da taş çünkü. Adı üstünde taş. Bir tane de kapı yapak da. Ama bunun kapısı kötü oluyor da şimdilik böyle. Bunun kapısını ben hiç sevmiyorum. Bunun kapısı çok kötü. Bakın hele. Çok güzel ses çıkmıyor mu? İnşallah yeter. Ha doğru, bunun altında su vardı, hatırladınız.
Aa, çok rahatlatıcı. Bence yetmeyecek ya. Yetmezse gidip toplayalım. Sıkıntı yok. Toplayacak bir yerim var da. İnşallah yeter yani. Lan ben mal yaptım. Uyumam lazım. Buradan birisi falan gelebilir. Ana, ben hiç bunu akıl etmedim. Hemen uyumam lazım o yüzden. Hadi hadi hadi. Sanki böyle daha hızlı gidiyoruz. Bak vallahi diyorum. Böyle daha hızlı gidiyoruz gibi gözükmüyor. Bok. Öldüreyim mi? Can çekti. Gu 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 gu. Gel lan buraya. Hadi lan. Sen kime şıkır mıkır yapıyorsun? Şirket çıktı. Mızrak çıkmadı. Bir mızrak çıksa of. Şansımız. Kapıyı da öylesine koyayım mı? Bakın. Şey olmuyor. Pol. Açın kapıyı. Uyuyalım hemen. Daha şu bloktan var mı? Aha, daha varmış. Şimdi yetti yani. Yetmezse de artık ne bileyim ben. Ama onun ödüm koptu lan. Öyle birdenbire gelir mi lan terbiyesiz? Full Enderman kaynıyor. Havuç yek, havuç. Basınç plakası yapacağım. Maalesef şöyle bir şey yapmam lazım. Olmaz.
Şöyle koyalım. Yanlışlıkla ne yaptığımı görüyorsunuz mu? Bir toprak değil, 64 toprak. Hay böylece kır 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 kır, hadi biraz daha hızlı. Daha çiftlik yapacağız ya. Değil mi arkadaşlar? Heh, şimdi yetti mi yetmedi sıkıntısı. Bence yetti değil mi? Yani yetebilir mi yetmeyebilir mi? Ben bilmem. Çaprazlamasını yapacağım. Bilerek. Yetti. Ama sky. Ama çok güzel olmadı mı? 10 numara bir şey. Tarla da yapacağım. Onu söylemeyi unuttum. Orada tarla var ama kendi evim bak şimdi de olsun. Bahçe yapacağım. Ama bahçeyi bu bölümde yapmayacağım yani, o kadar da değil. Ölüyorum. Kaç oldu? 13 yetmez. Biraz daha hadi. Kazma kılınana kadar böyle devam. Yani kazma demişim, kürek. Kırıldı kaç tane? 31 tane. 32 oldu da yeter mi? Bilemedim.
Oradaki bütün eşyalarımı artık buraya getirme zamanı geldi. La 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 la. Böyle hızlıca. Sanki böyle daha hızlı gidiyoruz hakikaten ya. Tamam artık söylemeyeceğim şunu. Söylemekten anladınız yani. Böyle. Şöyle cenek. Olmuş olmuş gay. Olmuş. Oha böyle bir şey mi var lan? Daha yeni öğreniyorum arasını. Oha öyle bir şey mi var? Yuh. İki tane koyayım. İkisini de alıyorum. Kazma. İkisini de aldım. Buradan önemli şeyleri alacağım çünkü burası depo olacak. Hatta burası depo olacağı için ben hiçbir şey almayayım. Mantıklı. Ben gidiyorum gibi. Şunu da alayım. Şunu da alayım. Bir tane var zaten. Bu ne fırını? Maden fırını. Bu da işe yarar. Bunu da alayım. Bunu da alayım. Her şeyi alıyorum. Hatta şunu bırakayım. Hatta şunu ikisini bırakayım. O getir şunu bırak. Maden olarak bu. Hadi ben gidiyorum. Bye. Seni hiç özlemeyeceğim. Hatta kapısını da bilerek kapatayım da. Belli olmasın burada ne var diye. Acaba ne olabilir ki en fazla? En fazla ne olabilir arkadaşlar? Değil mi? En fazla bir tane demir vardır. İki tane lapis lazuli vardır. Hiçbir şey de yoktur. Biraz da taş. Oha! Sarak yaptım bak. Hadi. Wow. Po. Maden. Hakikaten maden bulduk lan. Buraya daha sonra, daha sonra. Ha, çok kötü yer koydum. Şimdi mutfak neresi? Mutfak burası olabilir. Hemen seçtim bak, çok zekalıyım. Cidden çok zekalıyım. Bu dünyada benden zekalısı yok ya. Yanlışlıkla iki tane almışım. Buraya maden. Tabela yok mu lan? Tabela da yapayım. Dur, ne yapacaktım lan ben? Ha, şunları pişirecektim. Unuttum. Ya şöyle koy. Ha doğru, tamam.
5 tanesini de ver bakayım bana. 5 tanesini şuna koy. Bunlar kömür bloğu bu arada. Bunlar daha çok pişiriyor. Bakın gitmiyor bile. De onlar orada pişerken ben de oturayım bari. Boş boş mu bunları yaptık? Güneş nerede? Tam böyle şuraya da şey yapacağım. Adını sen getir. Oturma yeri yapacağım. Böyle izleyeceğim. Of ne güzel ev olur lan. Ben ince cam yapacağım. Bildiğin cam yapmayacağım. Şöyle ince cam yapılıyor. Yetti mi? Son bir tane daha. Hadi. Son bir tane daha erisin ya yapabiliyoruz. Aklıma bir şey geldi de. Bunda mı? Ha doğru. Bunda pişiriyorduk. Böyle bir tane, hatta 16 tane. Hemen. Sakın yanlış koymayayım, yoksa bir daha gelmiyorlar kıldığımızda. O yüzden kılmamam lazım. Yanlış koymamam lazım. Böyle şöyle yenek. Tam yetti. Oha tam yetti. 16 tane ince cam yetti valla. Alkışlıyorum. Daha pişmene gerek yok yani. Bunlar da atar hatta. Hiç gerek yok. Tabi bunları atmam o kadar da değil. Çöp kutusu yaptık burayı. Kemik önemli. Köpek falan evcilleştiririz. Bunları da atayım. Daha işime yaramaz. Toprakları da atayım. Oğlum ya da her şey atacağım lan. Odun falan hiç anlamayacağım. Ölçü de koymayı unuttum. Örümcek gücünü atmam, bunu atmam. Yatağı da koymayı unuttum. Her şeyi koymayı unutmuşum. Ya bir tane toprak atmasaydım keşke. Ben bir tane şuradan toprak toplayayım.
De yatak yeri çok önemli. Yatağımı nereye koysam? Bence manzara 10 numara 5 yıldız olacağı için. Şuraya şöyle koyduk. İkili olsa daha güzel olur. Bakın. Manzara. Aslında manzara da yok da. Yani manzaraya benziyor. Şimdi evi yaptık. Şanmasına da korku evi gibi olsun. Buraya geleni öldürür mü lan? Eve yaklaşmayın ha. Fena olur. Her yere bundan koyacağım. Her yere. Çok güzel olacak. Hayaletli ev. Buraya gelen ölür. Hayaletli bir yer. Dü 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 dü. Dü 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 dü. Tam çiftlik yapmaya baş. Odunları keşke atmasaydım. Hemen alayım. Odunları alacağım sadece. Odunları alacağım sadece. Odunları. Başka bir şey almak istemiyorum ya. Niye zorluyorsun? <laughs> Niye zorluyorsun beni? Sadece odun alacaktım. Çok eğlenceli. Ama bilgisayar bozulabilir, o yüzden böyle atayım. Başka şunları atayım, tam daha bitti. Bir zümrüt daha atak mı? Ne faydası olur ki bir zümrüt? Ya bak yine unuttum bir tane toprak atmamı. Şuradan da odunları aldım. Bak bunlar da büyüyor böyle. Bu aşağı doğru. Şunun ikisi de yukarı doğru. Bu da aşağı doğru. Yaklaşmayın bu eve ha. Ölürsünüz. Daha sen ne pişiriyorsun? Ver lan şunları, daha pişirme. Sen pişirme. Sen pişir. Ne yapacaktım? Unuttum. Dur. Ne yapıyordum? Ne yapıyordum? Ne yapıyordum? Ne yapıyordum? Ne yapıyordum? Unuttum lan. Ha şunları şey dönüştürdüm. Hepsini mi dönüştüreyim? Yok bence hepsini dönüştürmeyeyim. Gideyim biraz ağaç keseyim. İnek yapacağım şimdilik. Sadece inek. Çünkü video çok uzun sürmesini istemiyorum. Hatta şimdi bitirsek mi? Dur. Aynen şimdi bitirelim. Arkadaşlar videomuz bitti. İnşallah beğenmiş mi? Beğendiniz. Aşağıdan abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın.